Teşekkür ediyorum. Allah sizlerden razı olsun. Vekilimiz burada. Sorunlarınız neyse konuşalım. İnşallah elimizden ne geliyorsa.
Vatandaşımız konuşsun, derdini anlatsın, en sonunda ben konuşayım.
Vekilim, bizim büyük sorunumuz, büyük sorunumuz depremle ilgili olan şeyler.
Peki buyur ben konuşayım.
Biz o zaman cahillik yaptık. Hak sahibini <laughs> olamadık. Yani çok cahillik yaptık. Deprem olmuş, devlet baba muhakkak yapacak bize. Biz de o hatayı yapmışız. Sefer şey onlar bize gelmedi. O kağıtlar onlar bir sefer geldi. Vekilim bak arkadaşlar buradadır. Ben diyorum bak kağıt, bize gelen yazılı kağıt tek sefer geldi. Tek sefer de bu ikinci sorunumuz bugün sonbahardır. Köylü vatandaş olarak biz yiyeceğimiz varsa samanımız var. Mümkün değildir. Çünkü davarımız var. Samanlıklarımızı doldurmuşuz, saman evimizi doldurmuşuz, buğday, ekin, şudur budur. Yani onu çıkarmak biraz mümkün değildir.
Mümkün, mümkün değil.
Mümkün değil, bize yardımcı olacaksınız.
Hayatta her şey mümkündür.
Ondan sonra hak sahibi de bizde yok. Tamam.